Keçi mi? Evet, bilinmez ki ona. Bilinmez bu sefer.
Tuba Beren gördün mü kızım keçileri? Hah aslanım benim, getir ya. Yok yok bir şey. Oo, kim geliyor? Tuba Beren bak bak bak. Hay maşallah ya, ay maşallah ya.
Ay, annesi geliyor bak.
Ay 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 ne güzel. Keçi gitme, gitme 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 gitme. Aa bak bak, Tuba Beren annesini emi, ha emmesini kapamışlar.
Ben
Aslanım getir ya.
gel.
Hadi getir.
Ayıkma Murat. Yollarından ayıkma çocukları. Gel kızım. İçinden geliyor annesi.
Aslan ya.
Murat.
Kızım bak aynı senin gibi. Aynı senin gibi. Oy oy kuzum kuzum. Sen de sev kızım Beren. Sen de sev. Abisi sevsin ha. Kızım sev böyle sev böyle gel gel sev bak bak. Ay gözüm tutsana.
Bırak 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 Murat.
Bizi çeksene.
Korkmasın korkmasın.
Korkma korkma.
Aha bebek bak, bu bebek daha biliyor musun? O da annesiymiş.
Bak.
Kuyruğu evet sana geldi.
Abisi sevsin ha. Ay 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 ay.
Kaç diyor. Korktu korktu. Tamam tamam siz gidin çocuklar hadi.
Bir tane resim çekeyim çocuklar, dur.
Ay çok tatlı değil mi? Bu da annesi geldi.
Bak annesi de geldi, annesi de. Ay annesine emmiş.
Geldi.
Aslanım niye şeyini annesinin memesini kapattınız?
Daha üç aylık falan olacak.
Hmm. Eyvallah çocuklar, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Yolunuz açık olsun.
Açtım artık.
Hadi biz de gidelim mi Tuba Beren?
Evlerine gidelim.
Biz de gidelim mi?
Biz de gidelim de mis gibi olmuş evler.
Hadi gidelim Tuba Beren. Hadi keçilerin arkasından koşalım. Üzülme Tuba Beren. Keçileri koş kovalayalım hadi. Bay bay. Keçiler. Ve.